Hansı partilerden?
Hürmet ediyorum. Ben AK Parti'denim.
Hansı parti?
AK, AK. Tayyip Erdoğan'ın partisi ha.
Neydi?
Maşallah, maşallah, maşallah annem. Hürmet ediyorum. Sağ ol. Sağ ol annem.
Sen de değilsen mi?
Selahattin Beyli Bey'im ben. <laughs> Ha, söyle.
Beni dinle. Allah...
Evet, evet, evet. Evet.
Ay ben çalışıram onlara.
Evet, o çaldı.
Ben herkese deyirəm ki, ben Erdoğanlıyam. Erdoğan, sarı Erdoğan, sarı Erdoğan.
Evet. Hoş bulduk.
Başkan.
Sağ ol.
Başkanım beni dinle, benim oyum zadındır.
Evet.
Başkanım bize de bir harcaq ver başkanım.
Xalq Partisinindir.
Nasıl, evet mi?
Evet. Ne demek olsun?
Evet, evet.
Niçin? Kaç kişisin?
Tayyip Erdoğan için.
Bir tane daha var mı?
Ülke için.
Ülkemiz için, vatanımız için canımızı kurban olsun ülkemize.
Ahmet Arslan için.
Tabii tabii tabii.
Ahmet Arslan için,
Yarısı senin, yarısı onun.
Eyvallah.
baş şey için,
Ha,
Hepimiz için. Hepimiz.
hepimiz için.
Eyvallah.
biliyorum.
Tamam.
Ben biraz rahatsızım, konuşamıyorum.
Biliyorum.
Eyvallah. Sağ ol. Eksik olma.
Allah'a emanet olun.
Allah sağlık.
Siyaset yani doktorluğun çıkışı berberler. Eskiden berberler ne yaparlardı? Diş çekerlerdi, tıraş yaparlardı, sünnet ederlerdi.
Sünnet.
Sağlıkla birçok alanlarda toplumun önderleriydiler ve yönlendiricisi ve tedavi edicisiydi. Onun için ben tıpla berberlik arasında çok ciddi bir bağ kuruyorum. Sizleri berberler de meslektaşım olarak kabul ediyorum. Teşekkür ederim.
Berberler, berberler şimdi kızıyorlardır o zaman. Bizim görevlerin bir kısmını aldınız diyorlar.
Aldık, evet. Bu doğru. Kesinlikle doğru.
<laughs>
Onların görevlerinin bir kısmını biz aldık.
Ha paşa.
Peki, hayırlı günler.
Sıhhatler, sağlık, sıhhat diliyoruz.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
Hmm.
Günaydın. Kolay gelsin.
Ve memleketimiz için, ülkenin birliği, beraberliği için.
Abi biz geliyoruz. Geze geze geliyoruz. Üç dokuz.
Evet, evet, evet diyorum.
Ben gelip gerçekten sizinle tanışmak, görüşmek isterdim. Zamanım yoktu.
Olsun, her zaman emrinizdeyiz.
Vallahi bilmiyorum. Allah razı olsun.
Emrinizdeyiz.
Teşekkürler.
Emrinizdeyiz.
Bizim burada amacımız, ben diyorum bu bir fırsattır. En az herkes elini vicdanına koysun.
Nasıl?
Bir şeyler olsun yani.
Suyumuzu getiriyoruz, ihalesi parasını kullanacağız.
Tamam, tamam biliyoruz.
Ya biz sözümüzün arkasındayız ya.
Vallahi biz de sözümüzün arkasındayız.
Sözü.
Yalnız bizim yolu biraz emeği.
Eyvallah. Ha. Yolunuzu da yaptıracağız ondan. Sözümüz var.
Hadi hadi.
Sizin suyunuzu da hallediyoruz.
Çok sağ olun.
Günaydın.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Nasıl işlerimiz nasıl?
İdare ediyoruz.
Ay.
Tanışıyoruz değil mi? Birbirimizi tanıyoruz.
Eyvallah.
Yunus Kılıç, Selahattin Bey ve Adem Bey. Desteğinizi bekliyoruz inşallah.
Sağ ol.
Bu süreçte.
Eyvallah. Eyvallah.
Kars için, ülke için.
Evet, evet.
Eyvallah.
Eyvallah.
Peki.
Eyvallah.
Çay kahve.
Sağ olasın.
Vallahi
En iyi ikram Kars'ımız için evet.
Ahmet abi görüşürüz. Allah işini.
Ferdayır, ha, Ferdayır da doğru.
Merhaba. Ne yapıyorsun?
Eyvallah. Eyvallah. Hacım telefonu.
Ha bana bir yok.
Gül var ya bizim Bir de
Sağ olasın canım benim. Teşekkür ederim. Moser yok mu Moser?
Kafana, kafana göre bakıyor. He, tam yedi dakika.
Ee, Kars Milletvekilimiz Selahattin Beyli Bey.
Selahattin Bey Bey. Referandumla ilgili desteklerinizi bekliyoruz. Evet diyoruz. Peki. Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Bereketli işler.
Desteğinizi bekliyoruz inşallah. Kazanmış zaten, evet, zaten her şey güçlü yanımızda biliyoruz onu. Eyvallah. Selam söyleyin, çalışalım ama. Aynen. Bir oy bir oy. Ben bir oy bir oy gene çalışalım.
Merhaba kardeşim.
Ne yok. Nasıl gidiyor bizim bu çalışma? Bir işe yarıyor mu?
Kolay gelsin inşallah.
<laughs> Hadi inşallah. Görüşürüz.
Şair arkadaşım.
Eyvallah. Çalışıyoruz değil mi? Nasıl gidiyor acaba? Milletin, milletin sesi nasıl?
Çalışmalar çok yoğun şekilde devam ediyor abi. Kanın, ülkenin bekası için, milletin varlığı için, Türkiye'nin daha ileri gidebilmesi için, daha üretken, daha güçlü Türkiye için tabii ki evet.
Çek gör bak nedir?
Bak Suce, Suce Sümertaş abi.
Gel anlaşalım.
Bu Kars'ın bu Kars'ın tarihidir, canlı tarihidir.
Aynen canlı tarih vallahi.
Ne dese o olur. Tamam mı?
Baba veremez doğrudur.
Şu anda evet diyor muyuz inşallah?
Abi o bant kazandı. <laughs> Yapacağım şey yok.
Bak Kars'ın tarihi ve herkesin uğrak yeri burasıdır abi.
Aynen öyle.
Kars'ın nabzı burada atar.
Aynen öyle vallahi.
Suce Sümertaş.
Dinime Kur'an'ım Allah'ım.
Gel anlaşalım arkadaş diyorsa anlaşacağız.
Arkadaş. Aynen abi.
Eyvallah.
Gözlerden öperim.
Allah bereketli etsin.
Abi sen bakma biz şimdi geldik bunlar şey ama.
Görüşürüz. Eyvallah.